Ve galip gelen taraf Göktürk T C takımından Ahmet, Oğuzhan, Furkan ve kaleci Ahmet'le beraberiz. Önce e, ileride forvet oynayan Ahmet'le başlayalım. E, on üç bir skor. Maç inanılmaz centilmence geçti. E, hem rakip arkadaşlar hem de sizin takımınızdaki arkadaşlar. E, sürekli bir centilmenlik içerisinde. Gayet güzel bir maç oldu. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle rakibimize teşekkür ederiz bu e, centilmenliğinden dolayı. Maça gelindiği zaman güzel bir maç oldu, zevkli bir maç oldu. Maça geldiğimiz için çok e, zevkli ve hani iyi geçtiğini düşünüyoruz. Ondan sonra takımımız bugün gerçekten çok sistemli ve çok e, disiplinli bir şekilde oynadı. Buradan <clears throat> Oğuzhan ve Mali'ye gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel asistler yaptılar, çok güzel paslar çıkardılar. Takım çok iyi oynadı. Takım bu gidişte gerçekten hani ligin en iyilerinden bir tanesi oluyor. Herkes de bunu bilsin. Buradan bütün takımlara sesleniyoruz. Yüreği, cesareti varsa sahaya çıksınlar ve bizle maç yapsınlar. Bu kadar korkaklığa gerek yok. Rakip bulamıyoruz o kadar derecede yani. Öyle işte son dakikalara rakip bulmaya çalışıyoruz. Böyle biraz daha kendimizden, yaşın, yaşıtlarımızdan yükseklerde oynuyoruz. Bakalım hayırlısı işte playoff'lara çıkacağız. Hedefimiz playoff'lar. İzmir şampiyon olarak Türkiye finallerine çıkacağız.
Teşekkürler ve Oğuzhan'dayız.
Rica ederim.
Güzel maçtı. İyi oynadık. Bizden büyüklerdi ilk başta. Biraz tereddüt yaşadık. Ama biz güvendik her zaman kendimize. Güzel takımız. Takımımız oturdu. Güzel paslaştık. Güzel goller attık. Herkes çok iyiydi. Diyecek bir şey bulamıyorum. Takım çok iyi. Ecem iyi ki varsın. <laughs> Rakipbul'a buradan teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Teşekkürler ve Furkan'dayız.
Furkan arkadaşımı bırakayım.
Maçımız çok iyiydi. Biz gerçekten çok iyi oynadık. Rakip takım da iyiydi ama bizim kadar olmadığı için biz kazandık. Gol atamadım ama gerçekten iyi oynadık hepimiz. Ben de dahil. Güzel paslar çıkardım. İyiydi. Kalecimiz de gol attı. Bayağı mutlu oldu. İlk defa gol attı. <laughs>
Furkan'ın da buradan ayakkabılarına hayırlı olsun diyoruz. Yeni ayakkabıları. Pembe pembe.
Ve kaleci Ahmet'teyiz. Penaltıdan bir gol attın ve skora destek oldun sen. Neler söylemek istersin?
Evet, e, geçen maç kendimi telafi ettiğimi sanıyorum. Geçen maç e, kaleci hataları yüzünden takımımız geriye düştü. Ama takım olarak yine de iyiyiz. E, takımımızı destekliyorum. Aramızda iyi anlaşıyoruz. Paslarımızı iyi yapıyoruz. E, buradan golümü Alena'ya armağan ediyorum. İyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Teşekkürler, başarılar.